Evet arkadaşlar, hepinizle beraber hatırlarsanız bir önceki videomuzda part ikide yani ev yapmıştık ama şimdi T N T'den bir tane ev yapacağız. Onun için çakmağımız da varmış, pardon, çakmak yapmamız gerekiyor diyor. kırk dokuz tane T N T aldım. Topladım da olabilir, daha doğrusu topladım. Evet, burada evimizi hatırlıyorsunuzdur. Evimiz vardı. Artık gerçekçi moda yapmayacağım bu arada. Çünkü çok kasıyor, bayağı kasıyor bak. Arkadaşlar burada hiç kasmıyor. İstediğim gibi takılabiliyorum, oynayabiliyorum. Bu ev burada kalsın. Koordinatlarını unutmuştum. Ee, on dört, on dört, eksi on dört, eksi on dört, eksi on dört. Aha, anladık. Eksi on dört, yüz bir şey bir şey. Evet arkadaşlar. İşte bunun koordinatı eksi on dört, bir şey bir şey, eksi on dört, yüz elli dört. Koordinat aklınızda kalsın. Ben T N T ev yapacak bir yer arayayım o sırada. Düz bir alan da yok yani yapsak. Ağaçları kırayım. Evimizi unutmayalım bak. on dörde geldik mi buluruz evimizi. Şöyle kıralım şuraları. Ya bu git başımdan ya. Ya boş ver. Biz buraya T N T'lerimizi yerleştirelim yavaş yavaş. Birisi seksen yedi bindi, birisi o eksi on dört bindi. yüz elli dörttü bir de. Tam seksen yedi bindi birisi. Arkadaşlar ben evime başlayayım. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmaya gerek var mı oğlum? Like atın, abone olun. Ee, ya ben ne yapıyorum? T N T ev yapacak bir yer arayalım bence. Bu iş böyle ya illa fidan çıkacak değil mi şans? Hop bam hop ya. Arkadaşlar evi evin koordinatını ben aklımda tutarım. Güzel bir yer arayalım. Dağ, dağa çıkıp güzel bir yerden bakalım böyle.
Ya köy bulursak köye gideriz bak. Oradaki alan düz oluyor köyde. Evler olduğu için. Burada ne var lan? Evet arkadaşlar, kanalıma ya söyledim. Bekle lan, ben açılışı yapmadım lan. Lan. Lan F beşe basacağım ama nelere bastım. Evet arkadaşlar, bugün hepinizle beraber T N T ev yapıyoruz. Evet. Açılış böyle olması biraz saçma gelebilir. Mal gibi gözüküyorum ama galiba biraz mal olabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma ya kaç kere söyleyeceğim. Belki köy buluruz. İnşallah köy buluruz. Amin. İnşallah. Ben buraya yapılır mı? Küçük bir ev yapacağız zaten. kırk dokuz T N T'yi hangi ev yapabiliriz? Sonra patlayıcıdan uzaklaşmamız lazım. Neyse ben yine de dağdan bakacağım ya. Bu dağ mı? Neyse. He, bu dağ doğru. Bu dağ sonra nere? Bu dağ sonra nere opsiyonel? Ya neredeydi o? Neredeydi? Lan lan. Ev yapacağım yer. Yumurta aldım ben az önce diyecektim, almışım. Oğlum, oğlum burası güzelle benziyor. Bak buraya yapalım bir tane. Şu çiçekleri kıralım. Ya bunu niye yapayım ki? Köylerde olur. Tamam, yaparken alırız yani. Bunlar boş yere envanterimde yer kaplıyor şimdi. Şimdi şuradan başlayalım. Böyle bam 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 bam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bence yetmeyecek ama bir, iki. Lan geliyor bir an T N T cam gibi gelmiyor sandım. Da zaten geliyor. Eğilmeye basılı tutmama gerek yok ya. Ay dört tane olacak, unutmayalım. bir, iki, üç, dört. Çatıyı e, şeyden yaparız arkadaşlar. Çünkü yani çok malzeme malzemem yok. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Burada kapı olduğu için bir iki tane eksik bırakacağız. O yüzden bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, dört. Ee, burayı da kapatalım ve ay burayı da kazacaktık. Doğru ya, benim beynim gitti. Bu T N T'leri de çatıyı tahtadan yapacağımı söylemiştim. Bu T N T'leri de rastgele patlatırız arkadaşlar. Akşam oluyor. Arkadaşlar kızmayın da ben bir sabah yapayım. Zaten hiç grafiki geçmedim. Sadece sabah yapacağım. Yatağımı unutmuşum. Ya da geçmeyeyim ya. Yapmayayım hile mile. Koordinatı bulayım daha doğrusu. Senin koordinatını unutursak ne yapacağız? Bu bir kerelik sadece yani. Bir kerelik yaptım. Biliyorsunuz abar hile yapmadı. Bu hile sayılmaz ki oğlum. Yatağımı unutmuşum sadece. Gidip yatağımı al der. Oğlum elmas setliyim. Zombilerle mi savaşmayacağım? Geç lan. Hem bu barışçıl olmayacak. Kolay olacak. Şimdi t vazgeçtim arkadaşlar. Set. Abo. Kapıda yaparım yani. Kapım da varmış zaten. Bu gece galiba evi patlatamayacağız artık. Oğlum sıkıntı yok da. Yaparız. Sen dert etme. Yaparsın. Şu iki T N T'yi de boşa gitmesin. Şuraya yerleştireyim. Arkadaşlar hazır mısınız? Patlatıyorum. Haydi bismillah. Lan bu T N T niye burada? O odun yerine bu T N T'yi koyabilirmişiz ya. Dur. Kırayım şu odunu. Hile yapmadım bu arada arkadaşlar. Hiç hile. Yani bu dünyada o kadar gelişmişim. Hileyle geliştim şimdi olmaz ki ama. O yüzden yapmadım. Orada bir tane zombi var. Patlatalım mı arkadaşlar? Hadi bismillah. Ama evin içine eşya yerleştireyim. Yani illa sizi niyetine bir sürü eşya çöpe gidecek.
Hepsi paramparça. Yo oğlum, eşyalar bana geri geliyor ki. San ya sandık ne işime yararsa da. Ya ben bir kere yine unutuyorum ya sandığı. Buradan yapabilir miyiz? Crafting table'ı unutuyorsun. Ananın. Neyse, evet, videolarımızı küfür. Bu arada bunu yatak yapmak için kullanabiliriz aslında. Böyle e, oyunu oyunu o, varil nasıl yapılıyormuş? Merak ettim. Sandık. Evet, iki tane ama. Bu eşyaların hep, ama sandık bir işe yaramadığı için yani. Zemini de T N T yapayım ya, yetmiyor. Grafikten de alamam bu şey. Bu benim dünya. Neden ya? Buradaki T N T'leri alıp yere koysam olur mu? Çünkü tavan da çok da önemli değil. Bunu daştan yaparız, biter daştan. Şöyle bir, iki, üç. Dank dank dank. Şimdi yakıyorum evi. Hazır mısınız? Oo, tuttur tuttur. Tuttur tuttur baby. Ha, o e o de baby. Oo. Zombi geldi, ekmek. Arkamda da var lan. Sürü verse ben. Vurmayın lan. Hayırdır, siz kime vuruyorsunuz? Kaç. Kaç. Ya Creeper var arkamda da. Hayırdır? Enderman'in gözüne bakma sen. Lan ben kalkanı şu ana kadar hiç kullanmamış mıyım? Lan. Bu sağ ol. Bugün değil görevini yeni alıyor adam. Kemik köpek besleriz. Köpek Enderman'in gözüne bakıyordum az daha. Ödüm yok. İskeletler yakında galiba, ok gördüm.
Ben hiç kalkanı kullanmıyordum ki. Ben yeni öğreniyorum mouse tıklamayı. Minecraft'ta da bir yıl önce falan başladığım için böyle kalkan. Lan Creeper mıydı o? Oğlum bilgisayar niye kastı bir anda? Creeper patlamadı. Oğlum evi patlattık da bir sıkıntımız var. Biliyorsun sıkıntı. Enderman'de o ışınlandı galiba. Tavşan tavşan ayağı şans getir diyorlar. Acaba bu doğru mu? Bir de bazı YouTube'da şey diyorlar. Kapıdaki delikten şey geçmiyor. Bizim T N T evimizdeki bütün malzemeler gitti. Evet. Umurumda olmadı. Biraz T N T evindeki malzemeleri alalım. Oğlum bu biraz fazla abartı değil mi? Biraz kırk dokuz tane T N T de örümcek miydi o? Oğlum örümcekler plan kurmuşlar. Bana tuzak düşürmüşler. Koş. Lan suikast var burada. Başka suikast var. Suikast var. Suikast. Suikast. Bismillah. Siz kimin komutanına suikast düzenlemeye çalıştınız? Oh, üç creeper. Lan sen nesin lan? üç creeper var peşimde siz. Neyse, neyse creeper patlatabiliyoruz ya. Lan. Uy hareketi göz. Lan o ses nereden çıktı? Lan. Allah Allah arkadaşının neti. Belki bir işine yarar arkadaşının neti. Kemik toplayacağım. Köpek lazım bana. Bu da ol. Bugün değil. Anladın mı? Ay diğer iskelet de geldi. Oğlum iskeletten mi korkacağım lan? Oyunu nasıl bitirdin diyorsanız işte böyle gel lan. Ya şunu ya, altı tane oldu. Köpek de böyle doymazsa. Yuh, aa bir tane daha iskelet. Yanında creeper var. Creeper'da korkma artık ya. Sen usta bir oyuncusun artık. Lan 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 lan. Korkma opsiyonel. Az önce Creeper'dan korkma dedi. Bir, iki ya. Ne vuruyorsun lan? Üç, üç oldu lan. Normalde hep iki. Lan niye üç? Lan niye üç oldu? Neyse. Oh, obsidyen yok ya. Obsidyen iyi ki portal buldum arkadaşlar. Netherite set olalım bir videoda. T N T. Benim evimin koordinatları neredeydi? Koordinatları ya. Koordinatları bir bakabilir miyim? F üç. Lan lan dur dur F üç. Lan lan lan.
Creeper Enderman gitti. Aa, hareketi geç. O evi, evimi bulacaktım ya. Siz niye çıktınız? Nereden oldu ya? Aa, Enderman daha var. Bu tarafa gidince mi azalıyor lan? Hayır, bu tarafa gidince azalıyor. O zaman evim bu taraflarda. Lan elinde kürek mi tutuyorsun sen? Yazıktır lan küreğe. Ne işine yarayacak o? O bana lazımdı. Zaten benim küreğim varken de elim. Artık sen... Lan sen nereden çıktın? Enderman yanmıyor biliyorum ama sen yanman. Benim... Akş sabah sabah örümcekler sabah vurmuyor diye hatırlıyorum ben. Çok bilmiyorum tabii bu oyunu. Bu oyunu Minecraft oynadı. Çok oynanıyor oyun ya. On eksi on dört mü? yüz elli olması lazım. on dört, yüz elli. Bu, bu niye öyle lan? Bunun seksen yedi olması lazım. Lar seksen yedi. He, buraya doğru gideceğiz, evet. Bunun niye artma? Bunun da artması lazım ama bak. Birinin azalması, birinin artması. He. He evet, bu tarafa doğru. He, anladım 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 anladım. İlk öldü. Envanteri korucu açık mı öldükten sonra öleyim. Hop bam, buralara gidelim şimdi. Seksen yedi ya bak, seksen yedi olacak. Burada doksan dokuz olur bak, burada düşüyor deme. Buradan düşüyor, yo artıyor. Buradan düşmen lazım ama senin buradan azalıyor. Lan oğlum koordinatlarını aldım da bu sefer bir kafa karışıklığı mı oldu oyun oğlum? Oyunun kafasını karıştırdım. Oğlum. Lan bekle, şu an doksan yedi, doksan altı mı? He, aşağı inmem lazım. Benim beynimi de ben. Allah'ım ya. Bu aşağı inince azalıyordu. Değil mi? Ben dağa tık dıktım. Evet arkadaşlar.
Ben evimi bulayım. iki dakika sonra kapatacağım. yirmi dakika olması lazım. Öyle istedim. Burada koordinatları Arkadaşlar pardon, şey bir karışıklık oldu. Mikrofonlar ilgili elli beş mi? Ama benim yukarı çıkmam lazım. Ya bu nasıl bir mantık ya? Sizin mantığınızı da ben. Ahtapotlar selam. Boğulmuş zombi yoktur değil mi burada? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben koordinatları evimi bulup kapatacağım. Buranın seksen yedi olması lazım. Söylediğim gibi. Buraya yani rastgele bir yere işte seksen yedi olması lazım ama şimdi o seksen yedi olduktan sonra hiç yukarı çıkmamamız lazım koordinatı bulmak için. Ama koordinatı bulmamız da la Allah tıkladım ama bozuk opsiyonu. Lan donma ama donduğu için de oğlum bu oyun niye arada bir donuyor? Şu an kaç F P S gidiyor lan? F P S nerede? seksen yedi bin oldu sen. Heh, seksen yedi bin burası mı? seksen yedi bin burası da bu nasıl azalıyor? Yani şöyle azalıyor. Şöyle. Oğlum bu artıyor mu böyle? yüz dokuz bin lan dur dur dümdüz olması lazım bunun. Sen burada sek... Arkadaşlar bay bay, ben böyle uğraşamayacağım. Sonraki videomda bulurum. Ya. Evet arkadaşlar.
Yemeğe gitmem gerekiyor. Siz de duydunuz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Like de atabilirsiniz ya. Tribe girmeyin siz de. Aa, ben ölmeyeceğim diye. Şimdi ben köpek besleyecektim. Arkadaşlar bay bay. Son eğer köpek besleyebilirsem son bir dakikamız var. Orada köpek besleyelim. Köpek bulamazsak da bitti artık. O kurt muydu? Ya kurt lazım bana. Koyun. Bana kurt lazım. Bulur musun? Aa, benim evleri buradan görünüyordu, hatırladınız mı? Aa, o muydu benim ev? Bir şey gördüm orada. Bir arı kovanı olması lazım. Bil- siz biliyorsunuz tabii. Oranın yanında o. Aa, evi buldum. Gidelim. Şöyle dümdüz ilerle kardeş. Hiç yolunu kesecek bir şey yok. Dümdüz kardeş, dümdüz. İlerle la. Arkadaşlar yolumuzda kurt çıkarsa çıkar, çıkmazsa eyvallah. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok kardeşim. Oyun bana şansımı tutuyor. Ee, pardon. Arkadaşlar o zaman ben de yapamam onu. O benim şansımı tutuyor. Tam beter yapıyor. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evime geldim. Ve bye bye.